Evet arkadaşlar, bugün günlerden 20 Ağustos Pazar. Evet, neden bir sigara videosu? Evet, arkadaşlarım benden rica ettiler, Polonya'ya gitmiştim ve bana sigara al dediler. İki arkadaşım sağ olsun. Biri Marlboro içiyor, biri Parlament içiyor. Bize Polonya'dan sigara getirir misin dediler. Ben de gittim Polonya'dan iki karton sigara aldım onlara. Bir karton Parlament, bir karton da Marlboro. Evet, şimdi acaba fiyatları uygun olduğu için mi istediler benden diye bakıyorum. Evet, neymiş? Bir paket Marlboro'nun fiyatı 19.50 euroymuş. Parlament'in de 14.99 zloty'ymiş. Özür diliyorum, bunlar Polonya parasıyla aldım. Zloty'ymiş. Evet, toplamda her iki kartona 344.90 zloty para ödedim. Evet, şimdi bir bakalım fiyatları gerçekten uygun mu? Bir paket Marlboro üzerinden gidelim. Bir paket Marlboro ne kadarmış? 19.50 zloty'ymiş. 19.50 zloty çarpı bir zloty şu anda 0.22 euro gibi bir şey. 0.22 euro gibi bir şey. Ne yaptı? 4.29 euro yaptı. Evet, şu anda da benim bildiğim kadarıyla içmiyorum ama sigarayı. Sigara kullanmıyorum. Benim bildiğim kadarıyla 8 euro gibi diye biliyorum içen arkadaşlarımdan. Evet, arada neredeyse hemen hemen %90, %100'e yakın bir fark var. Evet, Polonya'da sigara fiyatları gerçekten Almanya'ya göre uygunmuş. Kesinlikle sigara içmeyin tabii ki.